Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda sizlerle şuradaki gördüğünüz bu düzgün güzel yapılmış pat çalışmasını göstereceğim. Nasıl yaptığımı anlatacağım size. Ee, ben e, genellikle bu pat çalışmasını ben çocuk örgüsü yapıyorum dışarıya e, sipariş olarak ve genelde bu pat çalışmasını kullanıyorum. Kendinden üstünden böyle e, şuradaki lastiği böyle yürütmek yerine sonradan ilmek çıkarıp örülen bu pat çalışmasını kullanıyorum. Böyle gayet daha temiz, daha güzel bir görüntü elde ettiğimi düşünüyorum ben. Ve bunu soranlarınız olmuş. Ben videolarıma baktım. Böyle bir pat çalışmasını aslında ürünlerimi örerken genelde ben bu pat çalışmasını kullanıyorum video anlatımlarımda ama ayrıyetten pat çalışmasını yapmamışım. Bu dikkatimi çekti. Şimdi sizlerle bu pat çalışmasını yapacağız birlikte. İç tarafı örgümüzün ters yüzü de böyle çok temiz bir çalışma oluyor arkadaşlar. O yüzden ben bunu tercih ediyorum. Şimdi sizlere şöyle ufak bir örgü yaptım. Burada kenardan ilmeklerimi nasıl çıkardığımı ve nasıl devam ettiğimi, ördüğümü göstereceğim. Ee, bunu yapıyorken ben genelde misinalı şiş kullanıyorum. İki tane misinalı şişe ihtiyacım oluyor. Misinalı şişimin birini üst taraftan örgümün düz yüzünde ilmeklerimi çıkarıyorum. Diğer misinalı şişimi de şimdi göstereceğim size bunu. Arka yüzünden ilmeklerimi yine çıkarıyorum. İki tarafta da ilmek çıkar, e, çıkarıp öreceğiz çünkü şurasını gördüğünüz gibi her iki taraftan da ilmek çıkarıp örüyoruz. Ama derseniz ki benim iki tane misinalı şişim yok, ben düz bir e, şiş kullanıyorum derseniz arkadaşlar, bunun için de size e, bu videomu aslında özellikle böyle düz şiş kullananlar için hazırladım. İpin üzerinden, örgümüzün ters yüzünden çıkaracağımız ilmeklerimizi ipimizin üzerinde çıkaracağız. Ona göre düz şişlerimizle bu pat çalışmasını yine aynı şekilde yapacağız. Yalnız düz şişle aslında yapabiliriz ama daha zor olmasını istiyorsak, biraz kolay olsun istiyorsak mesela yakamızda, yakamızın lastik çalışmasını yapıyorken ben bu hırkamın yakasında da aynı işi kullandım. Aynı çalışmayı yaptım. Burada misinalı şişe gerçekten de ihtiyaç duyuluyor. Burada bir tane misinalı şişinizin olması da yeterli olur arkadaşlar. Hani düz şişiniz değil de bir tane de olsa, ben iki tane dediğim gibi iki tane şiş kullandığımı söyledim ama bir tane misinalı şişinizin olması da yeterli olacaktır. Yine iç yüzünün ilmeklerini ip üzerine çıkarıp dış yüzünde önce örgünün düz yüzündeki ilmeklerimizi buraya kadar örüp daha sonra ters yüzündeki ilmeklerimize geçip buraya kadar yine misinalı şişimizle örüp sonra da ilmeklerimizi birleştirebiliriz.
Şimdi dilerseniz hemen pat çalışmamıza geçelim arkadaşlar. Şurada bu örgüm de burada kalsın böyle. Önce misinalı şişin üzerinde nasıl yaptığımı, nasıl ilmek çıkardığımı göstereceğim. Şimdi şöyle iki tane misinalı şişim var. Bir tanesini elime alıyorum. Bir tanesini şöyle bırakıyorum buraya. İpimi de aldım. Şimdi şuradan ilk ilmekten, ilk yuvadan, e, burada şöyle dikkat edelim arkadaşlar. Kenarda e, kenar ilmekleri genelde örgü örenler kenar ilmeklerini sıranın birinde örüyor ve birinde örmüyor. Böyle yapıyoruz. Ben de bazen bu uygulamayı yapıyorum ama çoğunlukla ben her iki tarafta da örüyorum. Buradan gördüğünüz gibi şöyle iki sıra tek ilmeğe düşüyor kenar ilmeklerinde. Ama biz burayı bırakıyoruz. Oradan almayacağız. Normal şurayı görüyorsunuz. Şu e, hem ters hem de düzde ördüğümüz ilmeklerimizin en sonda biten. Yani şurası. En sonda burada bitmiş. En kenarda biten sıradan şöyle gelip buradan ilmek çıkaracağız. Bunu ilmeği çıkarırken de alttaki ikinci misinalı şişimizin de altından şöyle geçireceğiz. Bu misinalı şişimize de ilmek çıkarmış olacağız arkadaşlar. Şurası kayabilir. Bunu şöyle yapıp alttan çekelim. Yani burada şu an her iki şişimizin üzerinde de birer tane ilmeğimiz olmuş oldu. Şimdi ikinci yuvadan çıkarıyorum. Şişimin üstünden aldım. Şimdi üçüncü yuvadan çıkarırken de şişimin diğer alttaki şişimin altından ipimi geçirip buraya üçüncü ilmeğimi çıkarıyorum. üç ilmeği çıkardıktan sonra arkadaşlar bir yuva atlıyorum. Bir yuvayı atlıyorum ve diğer yuvadan yine şuraya dikkat ediyorum. Diğer misinalı şişimin de üzerinden yine ilmeğimi çıkararak bir yuva atladım ve ilmeğimi tekrar çıkardım. Şimdi yuva atlamıyorum, hemen arkasından iki, tekrar yuva atlamadan hemen arkasından üç. üç ilmeği arka arkaya çıkarıyorum. Unutmayalım. Diğer ipimizden de yine aynı, şişimizde de yine aynı ilmek sayımızın olması gerekiyor. üç ilmeğimi çıkardım. Şimdi tekrar bir yuva daha atlıyorum. üç tane yine arka arkaya ilmek çıkarıyorum.
Tekrar bir yuva atlıyorum. üç ilmek arka arkaya çıkarıyorum. Tekrar yuva atlıyorum. Yine üç ilmek. Her üç ilmekte bir yuva atlayıp bir sonraki üç ilmeği arka arkaya çıkarıyorum arkadaşlar. Bu kenarın düzgün olması için, yani fazla büzmeyecek de fazla marullamayacak da, böyle fazla esnemeyecek şekilde olacaktır böyle yaparsanız eğer. Ve eğer derseniz ki benim elim çok gevşek, ben ilmekleri, örgümü çok gevşek örüyorum derseniz, bu pat çalışmasını yapıyorken örgünüzü üç buçuk numara şişle ördüyseniz arkadaşlar, pat çalışmanızı da üç numara şişle yapmanızı tavsiye ederim. Yani e, bir küçüğünü yapmanızı tavsiye ederim. O zaman yine daha düzgün bir pat çalışması elde etmiş olacaksınız. Şimdi burayı anladık sanıyorum arkadaşlar. Hemen e, ben buradan örgüme devam etmeyeceğim. Size misinalı şişle değil de normal düz şişle nasıl ilmekleri çıkarırız ve örgümüzü nasıl öreriz? <clears throat> Yani biraz daha uğraştırıcı olanla. Bu şimdi pratik olanımız. Bu pratik e, yapacağımız pat çalışmamız olacak misinalı şişi e, kullandığımız zaman. Burada şimdi her iki tarafta da üç sıra veya dört sıra veya iki sıra. Şuradaki örgümüzü içine alana kadar her iki sırada da aynı sayıyı, aynı sırayı elde edip örgümüzü öreceğiz arkadaşlar. Daha sonra da birleştirmeyi yapacağız. Şimdi ben bunu çekiyorum. Misinalı şişlerimi şöyle kenara alacağım. Size düz şişle nasıl yaparız onu anlatmaya çalışacağım. Yine aynı şekilde şöyle en kenardaki ilmeğimi aldım. Yuvamdan ilmeğimi çıkaracağım. Ve ipimi tutuyorum. Bu ipimi de misinalı şiş gibi farz edip hemen üç tane arka arkaya ilmeğimi çıkarıyorum. İsterseniz bunu ipinizi şöyle üstten atıp sürekli aynı yönde çıkarabilirsiniz. Bu şekilde bir altından bir üstünden gelecek şekilde ilmeklerimizi çıkaralım.
Yine üç yuvada bir e, yuva atlayacağız. Her üç ilmekte bir. üç ilmeğimi çıkaracağım. bir, iki, üç. Şimdi bir yuva atlıyorum. bir, iki ve üç. Bir yuva atlıyorum. bir, iki ve üç. Yine yuva atlıyorum. Alttaki ipimi unutmuyorum bu arada, bir altından bir üstünden olacak şekilde burada da ilmeklerimizi çıkaracağız arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi böyle çapraz çapraz oldu. iki, şuradan son ilmeğimi de çıkaracağım. üç. Şimdi çevirdim örgümü. Burası kaldı böyle renkli bir şekilde. Arkadaşlar burayı ben düz yaptım. E, haroşa sırasını şöyle arkaya getirmiş oldum. Şimdi burayı yine aynı şekilde düz yapmak için örgümün iç yüzündeyim, ters yüzünde ters olarak örgümü örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Çevirdim örgümü. Şimdi de bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Düzünde düz örüyoruz, tersinde ters örüyoruz. Bu ikinci sıram. Şimdi tekrar çevirdim örgümü. Bütün ilmeklerimi yine ters öreceğim.
Şimdi ilmeklerimin hepsini ters ördüm ve örgümün düz yüzüne geçtim. Şimdi sırada arkadaşlar buradaki ilmeklerimizi çıkarıp buradaki ilmeklerimizi öreceğiz. Bunun için de ne yapacağım arkadaşlar? Eğer üçüncü bir şişiniz yoksa o zaman e, bu ilmekleri, ördüğümüz ilmekleri iğneyle ipimize geçirmemiz gerekiyor. Buradaki ilmeklerimizi de şöyle şişimize geçirmemiz gerekiyor. Bunun için önce diğer tarafı ipimize geçirelim. Ya da ben <clears throat> şöyle hemen misinalı şişe geçireyim, aktarayım burayı. Sizler dilerseniz <clears throat> ipe de aktarabilirsiniz. Yanıma iğneyi, ipi almayı unuttuğum için videoyu da kesmek istemiyorum. Şimdi şöyle hemen aktardım. Şimdi de buradaki ilmeklerimizi şişimize geçirip bunları örmeye başlayacağız. Yine diğer tarafta yaptığım gibi iç tarafa gelecek olan yer, yani burayı katlayacağız şöyle. İki ters yüzü birbirine bakacak şekilde örmemiz gerekiyor. O yüzden de şimdi burada bütün ilmeklerimizi yine ters örüyoruz. Şu ipimizi de artık çekebiliriz.
Çevirdim. <clears throat> Şimdi ilmeklerimi düz öreceğim. Evet, çevirdim örgümü tekrar. Son bir kez daha diğer tarafla eşit sayıda olması için, eşit sıra sayısında olması için bir sıra daha ilmeklerimi ters örüyorum. Her iki tarafta da üç sıra düzünde düz, tersinde ters örmüş olduk. üç sıra tamamladık. Evet, üç sıramı tamamladım. Şimdi bu şekilde örgümüzü birleştireceğiz arkadaşlar. İlmeklerimizi. Hemen şuraya bakacağım arkadaşlar. Ben burada e, direkt bir ters bir düz e, işine geçmeyip bir sıra bütün hepsini e, ters yüzüne haroşa çizgisi gelecek şekilde yapmışım. Burada ne yaptıysam aynısını yapacağım. İsterseniz siz tabi değiştirebilirsiniz. Hemen direkt bir ters bir düz örgüye geçebilirsiniz. Ama ben bu hırkayı gösterdiğim için, bu pat çalışmasını gösterdiğim için birebir aynısını yapmaya çalışacağım sizinle. Şimdi iki şişimizin ucunu şöyle birleştirdim. Burada ne yapmıştık? Ters yüzüne haroşa çizgisi gelmişti. Şimdi şöyle çevireyim. Şimdi ilmeklerimizi bir tane buradan alacağım. Bir tane de buradan alacağım. Bu iki ilmeği birlikte ters olarak öreceğim. Bir ilmek dıştan aldım, bir ilmek içten aldım ve iki ilmeği birlikte ters ördüm. Bir buradan aldım, bir de buradan aldım. Şunu çıkarmadan ve iki ilmeği birlikte ters ördüm.
Bakın şu haroşa çizgisini yapıyorum şu anda. Örgümün düz yüzüne herhangi bir işlem olmuyor. Burada ters yüzünde bir sıra haroşa çizgisi elde etmiş oluyorum. Evet, sıramı tamamladım. Bakın arkadaşlar ne kadar düzgün oldu. Hem kenar çalışmasında örgümüzün şu kenarında tamamen içine aldık ve hem tersinde hem de düz yüzünde böyle temiz bir çalışma elde etmiş olduk. Şimdi de başlıyoruz. Bir ters bir düz örgümüzü örmeye. Şimdi istediğiniz uzunlukta bir ters bir düz örgümüzü örelim. Daha sonra da ilmeklerimi nasıl e, kapattığımı da göstereyim. Aslında bunu da videolarımı seyrediyorsanız genelde çalıştığım iğne ile kesme işlemini de görmüşsünüzdür. Yine öyle kapatacağım ama bunda biraz ayrıntı olsun diye baştan sona anlatmaya çalışacağım size. Bir ters bir düz örgümüzü örüyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle birkaç sıra lastik çalışmamı yaptım. Kaç sıra yapmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra lastik çalışması yapmışım. Şimdi de ilk ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğim düz, düz ilmeğimi aldım. Burada hemen size hatırlatmak istiyorum. Ee, bu iğne ile kesme işlemini yapıyorken e, düzgün gelsin isterseniz, biraz daha kolay gelsin isterseniz ilk iki ilmeğimizi, şu ilk ilmeğimizi aldıktan sonraki ikinci ilmeğimizi düz olmasına dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Öyle olduğu zaman biraz daha kolay ilerliyor.
Şimdi hemen ters ilmeğim var. Ters ilmeğimi boşalıyorum. Düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi boşaldım. Düzü ör, tersi boşalt. Sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Arkasını çevirdim. Arkasında da aynı şekilde yine düz ilmeğimi ördüm. Tersi boşaldım. Düzü ördüm. Tersi boşaldım. İki sıramızı bu şekilde iki kat lastik olacak şekilde tamamlayacağız. Sonra kalan iki ilmeğimizi de boşalıyoruz. Ters ilmek olduğu için. Şimdi hemen şuradan ipimizi kesiyoruz. Bir tane iğneye ihtiyacım olacak. İpimi iğneme taktım ve şimdi kesme işlemine geçebiliriz artık. Şimdi ilk iki ilmeğimi söyledim ya, hani e, burada ikinci ilmeğimiz düz olmasına dikkat ederseniz daha kolay ilerletirsiniz diye. Şimdi iki ilmeğime direkt, o yüzden de ikinci ilmeğim düz olduğu için iki ilmeğime direkt iğnemi taktım ve çektim. İlk ilmeğimi aldım iğnemde, ikinci ilmeğimi de şöyle şişimden çıkarıyorum ama bunu kaybetmemem gerekiyor. Üçüncü ilmeğim ters, üçüncü ilmeğimi şöyle içten dışa doğru iğnemi taktım ve çektim. Bakın bu ilmeği kaybetmiyorum burada. Bunu çektim. Bu düz ilmeğimi tekrar iğneme taktım. Diğer hemen dördüncü düz ilmeğimle birlikte ikisini beraber iğnemi geçirip ipimi çekiyorum. Hemen buradaki ilmeğimi diğer ilmeğimi aldım. Bu ters ilmeğimdi. Diğer ters ilmeğimi, şişimdeki ters ilmeğimi içten dışa doğru iğnemi takıyorum ve çekiyorum. Düz ilmeğim, şişimin üzerindeki düz ilmeğimle birlikte iğnemi takıp çekiyorum. Anlayacağınız arkadaşlar buradaki mantık ters ilmekle ters ilmeği ama iğneyi geçirdiğiniz yönlere dikkat edeceksiniz. Düz ilmekle de düz ilmeği birleştiriyoruz. Bakın bu ters ilmeğim. Önce şişimin üzerindeyken dıştan içe doğru alıyorum. Daha sonra şişimin tekrar içerideki ilmeği de içten dışa doğru alıyorum. Bu düz ilmeğim.
Tekstil tarzı örgü bitirme şekli de bu şekilde arkadaşlar. Lastiğimiz hem esnek hem de daha düzgün kenar gördüğünüz gibi. Şimdi şurada da hemen bunu çıkarmadan göstereyim size. Şöyle tekrar takayım. Şimdi şuradaki düz ilmeğimizi çıkar, çıkarıyordum ya ben. Bunu çıkarmayacağım. Şu ters ilmeğim şuradan arkasından diğer ilmeğimi hemen içinden çektim, çıkardım. Bu düz ilmeğim diğer düz ilmeğimle. Ters ilmeğim ve şimdi düz ilmeğim. Ve kenar patımız böylelikle düzgün bir şekilde bitmiş oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kenar patımız bu. Şimdi böyle kısa bir hani minyatür olduğu için biraz böyle çekmiş gibi görünüyor ama bunu normal e, ürününüzde uyguladığınız zaman öyle olmayacaktır. Küçük olduğu için bu böyle durdu. Gördüğünüz gibi aynı şekilde göstermeye çalıştım. Yani aynısını yapmaya çalıştım. İç tarafı da yine aynı. Patımız bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum ki hoşunuza gitmiştir. Ee, benden pat çalışması isteyen takipçilerime de böyle bir güzellik yapmış oldum hemen. Beğendiğinizi umuyorum ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere demeden önce eğer yapmamı istediğiniz e, uygulamalar, teknikler olursa, sizin anlayamadığınız şeyler olursa bana görseller göndermeyi unutmayın. Görseller gönderirseniz elimden geldiğince tekniklerde size yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.